Merhaba arkadaşlar, yeni bir Monster videosunda birlikteyiz. Bu kez yeni bir Monster bilgisayar sipariş etmek isteyen bir arkadaşımızın nelere dikkat etmesi gerektiği hakkında şöyle inceleme videosu hazırlamak istedim. Bu video inceleme videosu, fakat bilgisayarı incelemeyeceğiz. Ee, satın alım sürecinde nelere dikkat etmemiz gerektiği hakkında konuşacağız. Bunun incelemesidir. Ee, faydalı bir video olacağına inanıyorum. Hemen buradan e, bir bilgisayar seçelim. Ama e, stokta olan bir bilgisayar olursa daha iyi gösteririz. O yüzden şu Tulpa'nın şu an bir bilgisayarı stokta var. Şu mesela. Burada bilgisayar incelemesi yapmayacağımız için e, çok fiyat, işte özellikler falan çok önemli değil. Burada önemli olan e, menüler ve yapmanız gerekenler. Tabii e, keşke stokta olsaydı da Abra serisinden gösterebilseydik. Neyse, zaten aynı şey. Dediğim gibi bir farkı yok. Şuradan ben bir Abra'yı da açayım. Şöyle uygun fiyatlı. Yani uygun dediğimizde yedi bin lira. Neyse. <clears throat> Şimdi gelelim hemen şuradan özelleştir ve sepete ekle kısmı var. Buraya gelmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu bilgisayarı satın alabileceğiniz yerler ya Monster'ın kendi satış yaptığı mağazasına gideceksiniz. Ya Monster'ın kendi internet sitesinden, yani bu sayfadan satın alacaksınız. Ya da işte hepsi burada, Trendyol e, gibi bayilik verdiği e, yerlerden alabileceksiniz. Başka şansınız yok. Başka yerde de zaten satılmıyor. Şimdi nereden aldığınıza karar verdikten sonra ilk söylemek istediğim şey şudur. Ee, bu satılan üç dört bayiyi, işte hepsi burada, Trendyol, N on bir e, ve <clears throat> kendi Monster'ın sitesini inceledikten sonra sizin işinize hangisi geliyorsa oradan alın. Yani burada anlatmak istediğim şudur. Şimdi Monster bu bilgisayarı satıyor. Ama kimse gidip de yedi bin lirayı tek seferde e, tabii veren vardır ama e, vermek istemeyen de çok. Taksit yapmak istiyor o yüzden. Şimdi burada taksit seçeneklerine girdiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi peşin fiyatı yedi bin lira olan bilgisayarı minimum üç taksit yaptığınızda bile neredeyse e, iki yüz küsür lira bir faiz geliyor. Zaten taksit tutarı arttığı zaman daha fazla bir faiz veriyorsunuz. Şimdi Burada bir İş Bankası'na bir e, ayrıcalık yapmışlar. dokuz taksite kadar faiz almıyorlar. Ama e, herkeste İş Bankası'nın kartı yok. O yüzden faizli rakamlar burada konuşuyor. Örneğin Trendyol üzerinden satın aldığınızda e, dokuz taksite kadar kredi kartına faiz işlemeden taksit yapabiliyorlar. <clears throat> Şahsen ben Monster bilgisayarımı Monster'ın kendi sitesinden değil Trendyol'dan aldım ve oradan almamın sebebi de bu taksitlendirme konusuydu. Yani Monster ben aldığım zaman beş bin beş yüz liraydı. altı bin iki yüz liraya geliyordu taksitle almak istediğim zaman Monster'ın kendi sitesinde. Ama Trendyol'dan aldığım zaman beş bin beş yüz liraya geldi ve faiz de ödemedim. Bu kredi kartıyla ilgili olan kısmını özellikle e, söylemek istiyorum. Yani e, çünkü günümüzde herkes hemen hemen taksitle almaya çalışıyor bu bilgisayarları. Gidip de sakın e, fazla faiz vermeyin, yani fazla para vermeyin. Varsa bir İş Bank kartı etrafınızda kullanabileceğiniz bir tanıdığınız, gerçi yedi bin lira limiti de ayırmak kolay değil ama yine de varsa bir İş Bankı kullanabilme imkanınız, buradan dokuz taksite kadar uygulayabilirsiniz. Eğer yoksa böyle bir imkanınız, hepsi burada N on bir ve Trendyol üzerinden öncelikle bir deneyin. Ee, orada faizsiz olarak taksitlendirme imkanı o sitelere özel yapılıyor. Bunu belirttikten sonra bilgisayarınızı seçtiniz. Model, dediğim gibi burada bir model üzerinden konuşmayacağız. Bilgisayarınızı seçtikten sonra özelleştir ve sepete ekle butonu var. Ee, eğer zaten ürün stokta varsa böyle gelince haber ver demiyor. Ee, özelleştir ve sepete ekle diyorsunuz. Tabii Trendyol üzerinden aldığınız zaman bu özelleştirme menüleri yok. Bunu söyleyelim. N on bir hepsi burada, Trendyol gibi sitelerde böyle özelleştirme menüleri yok. Ee, belirli bir model var. Orada özelleştirme yapamıyorsunuz. Şimdi ilk öncelikle söylemek istediğim şudur. Kampanya menüsünde burada bir öğrenci menüsü var. İşte öğrenci değilim veya öğrenci indiriminden yararlanmak istiyorum. Burada öğrenci değilim dediğiniz zaman fazladan bir iki yüz elli dört lira e, ücret yansıyor. Bu Keko menüsü arkadaşlar. Burada sakın öğrenci değilime tıklamayın. Çünkü burada kimse size gelip de sen öğrenci misin diye sormuyor. Öğrenci olup olmadığınızı doğrulamıyorlar. Burası kalabilir. Ee, şimdi şöyle biraz aşağıya inelim. <clears throat> Diğer bilgisayarlar stokta olmadığı için bunun üzerinden anlatıyorum ama dediğim gibi her şey aynıdır. Şimdi e, sizin alacağınız bilgisayar, örneğin şu bilgisayar diyelim.
sekiz gigabayt, e, RAM ile gelecek. Pardon, bu on altı gigabaytmış. Şöyle sekiz gigabayt olan bir tanesini seçelim. Şöyle sekiz gigabayt RAM ile gelecek. Bu sekiz gigabaytlık RAM ve iki yüz elli gigabaytlık S S D olan bilgisayarlar için ayrıca bir parantez açalım. Muhakkak bunu on altı gigabayta çıkarın arkadaşlar. Çünkü sekiz gigabayt yeterli kalmayacak. Ve, e, sekiz gigabayt ile on altı gigabayt arasındaki fiyat farklarını geçen haftalarda araştırmıştım. Çok bir fiyat farkı yok. Eğer siz piyasadan daha uyguna RAM, e, bulabilirseniz aynı özelliklere sahip kendiniz de alıp takabilirsiniz. Cihaz, e, garanti kapsamından çıkmayacak. Tabii başarılı bir opsiyon, e, yaparsanız, yani başarılı bir takış işlemi gerçekleştirirseniz cihazınız garantiden çıkmıyor. Aynı şey S S D ve hard diskler için de geçerli. Bunları kendiniz takabilirsiniz satın alıp. Cihazınız garanti kapsamından çıkmayacaktır. Bu konuda, e, bir ayrıca bir parantez açalım. Ama tabii ki başarılı bir takma işlemi gerçekleştirirseniz. Şimdi günümüz şartlarındaki oyunlarda sekiz gigabayt gerçekten, e, ucu ucuna yetmeye başladığı için bilgisayarın rahat çalışması, performans adına on altı gigabaytlık bir, e, RAM opsiyonu seçerseniz sizin adınıza iyi olur. Ayrıca dediğim gibi, e, bu RAM'i de Monster kendisi takıp da gönderir. Size RAM'i ayrıca verip göndermiyorlar. Yani içine takıp gönderiyorlar. Aynı şey S S D için de geçerli. Uygun fiyatlı bilgisayar seçtiğiniz zaman gelen iki yüz elli gigabaytlık bir S S D size yetmeyecektir. Çünkü zaten Windows'u kurdunuz, ek kurulumlar, işte Office'ti, bilmem neydi, oydu buydu derken sizin S S D'niz altmış yetmiş gigabayt dolacaktır yani ilk kurulumdan sonra. Geriye kalacak size bir yüz seksen gigabaytlık bir alan. Zaten, e, bir R D R oyunu bugün yüz elli gigabayta yakın. E, tam olarak değerini bilmiyorum ama bir oyun kurdunuz, örneğin R D R için söylüyorum. Ekstrem bir örnek ama R D R ikiyi kurduktan sonra ikinci bir oyunu kurmaya yeriniz kalmayacak. O yüzden bu menülerden bir de S S D eklemeniz size faydalı olur. Eğer, e, piyasada yine daha uyguna, e, size daha mantıklı gelen bir S S D bulursanız yine kendiniz satın alıp takabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu, e, klavye kısmında, klavye kısmına geçelim. Şimdi bu klavye kısmında satın alacağınız ürüne göre değişiyor. Mesela burada R G B tek bölge aydınlatma demiş. Yani alacağınız klavye şudur. Resimde gördüğünüz klavyedir.
Rengi değişir. Fakat öyle dalgalanma yapmaz. İşte kırmızı, mavi, sarı yan yana yanmaz. Ne bileyim <clears throat> yeşil yanıp söndü, peşine kırmızı yanıp söner. Belki onu yapar. Ama e, böyle farklı renkleri aynı anda göstermez. Çünkü tek bölge, yani tek renk üzerinden opsiyon yapabiliyorsunuz. R G B olduğu için renk değişir. Ama e, işte ne bileyim böyle gökkuşağı deseni isteyen arkadaş için e, R G B çok bölge aydınlatma yazması gerekiyor. Veya işte bunda olduğu gibi işte dört bölge, örneğin üç bölge ya da ne bileyim e, klavyenin opsiyonuna göre değişir ama çok bölge olması gerekiyor. Birden fazla. Şimdi geçelim bu Windows kısmına. Mesela e, bazı Monster modellerinde FreeDOS geliyor bilgisayar. E, burada yazacak mı? <clears throat> Mesela bu bilgisayar FreeDOS. Şurada yazdığı gibi, yani içinde bir Windows yok bunun. Şimdi siz bu Windows'u e, kendiniz buradan ekleyebiliyorsunuz. Bu yazılım işletim sistemin başlığı altında kendiniz ekleyebiliyorsunuz. Fakat tabii ki ücreti mukabilinde. Windows on Home yaklaşık e, altı yüz lira. Windows on Pro ise yaklaşık bin liraya yakın bir fiyat farkı var. E, alacağınız bilgisayarın üzerine, yani şuraya gelelim. Şu tutarın üzerine bu eklenecektir. E, alacağınız Windows sürümüne göre. Kendiniz kurabiliyorsanız veya birine kurdurtabiliyorsanız veya elinizde bir lisans varsa FreeDOS olarak alacaksınız tabii ki. Kurulum konusunda da e, bir zorluk yok. Benim de çektiğim videolar var. YouTube'da farklı arkadaşlarımın da çektiği videolar var. Artık Windows kurmak e, çocuk oyuncağı haline geldi. O yüzden e, Windows'u kurabilir miyim diye bir kaygıya düşmenize gerek yok. <clears throat> Şimdi yazılım işletim sistemini bitirdik. Yazılım Office. Office zaten dediğim gibi yani opsiyon, ister kurarsanız ister kurmazsınız. Bunlar sizin kişisel şeyleriniz olacak. Office'i benim elimde vardı mesela. Ben niye Office'e para vereyim yani? Ayrıca da bir yıllık üç yüz lira. Ben kendim hallettim o işi. Burada kablosuz ağ ve kamera gibi seçeneklere zaten dokunamıyorsunuz. Şimdi notebook çantası. Burası önemli e, bence. Şimdi arkadaşlar buradan bir zaten Monster sırt çantası size geliyor. Şurada var mı? Var. Buradan gösterelim. Şu, şu, özür dilerim konuşamadım. Şu sırt çantası size geliyor.
Bedava hediye olarak veriyorlar. Aslında bedava değil, onu fiyatın içine koymuşlardır da yani bunu hediye diye gönderiyorlar. E gayet güzel. Şurada çift fermuar var. Fakat bunların ikisi de aynı yere açılıyor. Öyle iki tane göz yok. İçinde bir tane göz var. E, bilgisayara sokabileceğiniz bir göz var. Bir de onun haricinde bir göz daha var tabii ki. Ama o e, hepsi yani Amerikan mutfak gibi düşünün. İçinde bir oda var ama o bir odanın içerisinde küçük bir bilgisayara sokabileceğiniz bir oda daha var. <clears throat> Bilgisayarın çantası gayet yeterli. Bence. Ben beğendim. Kullanışlı, güzel, rahat. Ee, ama şurada Monster taşıma çantası veya Monster Gaming sırt çantası ekle menüsü var. otuz bir liraya satılıyor. Ee, fark daha doğrusu otuz bir lira. Onu seçtiğiniz zaman bu gelmiyor. Bunun yerine bu geliyor. Tabii ki e, siz bilirsiniz. Yani otuz bir lira fark verip bu çantayı da alabilirsiniz. Yani değer mi onu bilmem ama e, zaten yanında bir çanta geliyor. O yüzden bence gerek yok. Ama tabii dediğim gibi otuz bir lira çok büyük bir para değil. İsterseniz ekleyebilirsiniz. Bunun akabinde zaten mousepad, gamepad, kulaklık, e, H D M I kablo gibi seçenekler var. Şimdi bilgisayarımızın ana bileşenlerini konuştuk. RAM, hard disk, e, fiyatı da aslında bir bileşen olarak anlatabiliriz. Şimdi arkadaşlar kredi kartına taksit imkanı ile ilgili bir trik sunduk size. Hard disk ve RAM ile ilgili bir trik sunduk size. Garanti kapsamı ile ilgili bir trik sunduk size. Yani bir hile. Ee, ve Monster sırt çantası ile ilgili bir e, yine bir detay sunduk. Öğrenci kampanyası ile ilgili bir detay sunduk. Şimdi son olarak şöyle bir şey de göstermek isterim. Tabii bu e, biraz daha opsiyonel bir şey olacak. Yani çünkü burada biraz fiyat farkı artacaktır ama ben yine de göstermek isterim. Örneğin e, Monster'ın bazı modellerinde şu yan e, çıkış kanalları yok. Bu yan çıkış kanallarını tercih etmenizi öneririm. Yani arkasında iki adet ve yanlarında da birer adet, şöyle yanlarda toplamda dört tane hava çıkış kanalı var. Gerçi altı bin beş yüz liralık şu an en uygun modelinde bile dört tane fan çıkışı var.
Ee, bir önceki kasa versiyonlarında bu yoktu. Ben yine de şu an incelemedim. Muhtemelen hepsinde varmış bu, bu dört çıkış. Şu an gördüğüm kadarıyla, ama olur da seçtiğiniz modelde, örneğin mesela bunda yok. altı bin dört yüz liralık kasada var ama yedi bin liralık kasada yok. Mesela bakın, bak bu çok enteresan bir olay yani. Yani yedi bin liralık kasada sunmuyorsun bunu, altı bin beş yüz liralık kasada sunuyorsun. O zaman bu de önemli bir detay. Bunu konuşalım. Şimdi iki tane fan çıkışı var bilgisayarın arkasında standart. Ama bunun yanında e, bazı kasa modellerinde yanlarda da ikişer tane, yani birer tane olmak üzere toplamda dört tane hava çıkış kanalı oluyor. Hani e, bu iki kanal da yeteri kadar soğutuyor aslında, yani bir problem yok. Benimkisi şahsen mesela iki kanallı, yanlarda yok ama e, soğutması ile ilgili bir problem yaşamadım. Gayet de güzel soğutuyor ama tabii ki dört ikiden daha iyidir. E, o konuda bir şüphemiz yok. dört tane çıkışı olması bence daha iyi. Daha iyi soğutacaktır bilgisayarınızı. Daha iyi bir performans alacaksınızdır. Hani şu kasayı bulabiliyorsanız, şu kasayı denk getirebiliyorsanız menülerde şu kasayı, e, kasalı olan opsiyonunu seçmenizi ısrar ederim. E, tavsiye ederim. Bence şu dört kanallısı daha iyi olacaktır. Bunun haricinde <clears throat> bir Monster alırken e, konuşulacak başka bir gerçekten e, ekstrem bir şey kalmadı. Sadece şunu soruyorlar. E, internetten sipariş vermeli miyim, gidip almalı mıyım? Arkadaşlar ben internetten sipariş verdim. Ürün gayet de güzel geldi. Yani kutusunda bile e, bir sıkıntı yoktu. Sonuçta taşıyanlar da bunun bir bilgisayar olduğunu görüyor orada yani. Kocaman bir koli ve üzerinde ibareler de oluyor. İşte kırılabilir, ne bileyim işte. Hani hepsini de geçtim. Bilgisayar e, çok iyi bir şekilde sarıp sarmalanıyor. Zaten kutusunun içerisinde de çok güzel bir ekipmanla çıkıyor. İşte koruyucu köpükler, bilmem neler. Kutusu da gayet güzel. O konuda ben bir sıkıntı yaşamadım. İnternetten gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Yani gidip tabii almak daha iyi. Vaktiniz varsa gidip kendiniz alın. Hem görmüş olursunuz, görerek alırsınız. E, içinize sinen modeli test ederek alın, alma imkanınız olur. Onlar ayrı özellikler ama yerine gidip alamayacaklar için söylüyorum. İnternetten alımda hiçbir problem yoktur. Ee, ben o şekilde aldım. İnternetten nasıl geldiğiyle alakalı videolarım da var. Ee, hatta Monster'la ilgili çeşitli birçok videolarım var. Onları izlemenizi tavsiye ederim. Çok bilgi içerir, içeren videolar var. Kesin işinize muhakkak yarayacak videolar çıkacaktır.
Bir Monster sipariş edilmesiyle ilgili konuşulabilecek her şeyi konuştuğumuza göre artık size veda edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.